Selamlar alemlerin Rabbine şükürler olsun. Bugün de hayırda, takvada birikim yapacağımız, her şeyin sahibi olan Yüce Allah'ın hükümlerine uygun yaşayacağımız güzel bir günümüz. Allah'a şükür bugün de huzurluyuz, mutluyuz, sağlıklıyız. Hava güneşli, çok güzel bir rüzgar esiyor, serin bir rüzgar. Hayatımızın en önemli, en ciddi günlerinden birisi bugün de. Diyoruz ya, her gün bizim için ayrı bir hayat, ayrı bir ömür. O kadar ciddi yaşamaya çalışıyoruz. Her anımızı Kadir Gecesi gibi görerek Yüce Allah'ın rahmetine, bereketine, mağfiretine, muvaffakiyetine ulaşmaya çalışıyoruz. İnşallah muvaffak oluruz. Hayatımız çok kısa. Yüce Allah'ın nasip ettiği ömrün biz her anını hamdü sena ediyoruz. Şu mükemmel bedeni bizlere nasip etmiştir. Ve insan kendi haddini bilmelidir. İnsan zayıf yaratılmıştır. Her şeyi bildiğini zannedenler zayıflığını görsünler. Çünkü hiçbir şey, her şeyi bilemezsiniz. Her şeyi Yüce Allah bilir. Her şeyin bilgisi ondadır. Biz Yüce Allah'ın nasip ettiği kadarını biliriz. Ve biz her şeyden önemlisi ne yapıyorsak yapalım. Her şeyi yaratan, bizleri yaratan, şu mükemmel nimetleri nasip eden Yüce Allah'ın hükümlerine uyarak yapalım. Helal sevap konularda birikim yapalım. Bunları söylerken Allah'a şükür yaşadığım için söylüyorum. Yoksa sadece söylemde olup hiçbir şey yapmayan cahillerden de olmayın. Yüce Allah her anımızı görüyor. Birinin beni övmesi, sevmesi, iyi demesinin bir anlamı yok. Önemli olan Yüce Allah'ın hükmüdür. Onun övgüsüdür. Biz onun için uğraşıyoruz. Kimin ne dediği bu yüzden zerre umurumda değil. Biz dosdoğru yaşayalım. Yüce Allah'ın hükmünü gözetelim. Her şeyden önemli. Allah'a şükür bugün de sağlığım, sıhhatim yerinde. Niyet ettim, oruç tutuyorum, namaz kılıyorum, dua ediyorum. Ve bunları hakkıyla eda ederek yapmaya çalışıyoruz. Sadece ben ibadet yapıyorum diye değil. Lafta sözde değil yani, fiiliyatta, her şeyinizde dosdoğru bir şekilde yapacaksınız. Ve şunu da çok iyi bileceksiniz ki Yüce Allah sizlere şah damarınızdan yakın. Her türlü niyetinizi biliyor. Sanki hiç kimse sizi görmüyormuş gibi yaşamayın. Keşke diyen, pişman olan insan olma vasfını kaybetmiştir. Kusura bakmasın kimse. Devamlı hata yapıp insan hata yapar. Beşerdir bilmem ne masal anlatıyorlar. Sana akıllı iradeyi vermiş Yüce Allah. Bana da vermiş Allah'a şükür. Şükrediyorum. Ve bunları kullanıyorum. Devamlı hata yapanlar şeytanın yolundan gidenlerdir. Bunlardan olmayın. Şeytan bize apaçık düşmandır. Biz onu helak ederek meleklerle cemaat olarak dosdoğru bir hayatı her zaman sürmeye çalışıyoruz.
İnşallah ibadetlerimizde muvaffak oluruz. Şu dünyadaki her şeyi bir kenara atıyorum. Önemli olan Yüce Allah'ın hükmüdür, onun rızasına ulaşmaktır. Her gün bir bebek masumiyetiyle. Nasıl küçük bebeklere baktığınızda onlar daha masumlar, günahsızlar. Mutlu oluyorsunuz, gülümsüyorsunuz. İşte öyle bir hayatı her zaman son nefesimize kadar yaşamaya çalışıyoruz. Hiçbir şeye kendimizi bağlamadık. Çünkü şu dünya bir oyun eğlenceden ibaret. Biz ebedi olanı arıyoruz. Ebedi mutluluğu. Yüce Allah'ın rahmetini arıyoruz. Bunun için yaşıyoruz. Hayatımız bu nedenle kıymetli. Ne kadar olduğu değil, nasıl yaşandığı önemli. Yüce Allah'ın tayin ettiği bir ömrümüz var. Biz buna hamdü sena ediyoruz, şükrediyoruz. Şu bedeni bizlere nasip etmiş, şükrediyoruz. Ve bu beden bizim değil, sahip çıkacaksınız. Sanki sahibi sizmişsiniz gibi her türlü yanlışı yapmayın. Yüce Allah'ın bu beden. Haşa o bizim ibadetlerimize de muhtaç değil. Biz muhtacız. Allah'a şükür biz bunun farkında olarak her şeyden önemlisi de Yüce Allah'ı çok severek ona duyduğumuz sevgi, saygı, muhabbetten ibadetlerimizi hakkıyla eda etmeye çalışıyoruz. İnşallah Yüce Allah'ın muvaffak eylediği, en sevdiği, en razı olduğu, en yüce makamlarında huzuruna kabul ettiği kullarından oluruz diyorum. Hoşçakalın.